Kur'an ayetlerinde Rabbimizin birçok peygambere çeşitli mucizelerle lütufta bulunduğu haber verilmektedir. Ayetlerde bildirildiğine göre Hz. İsa çamurdan kuş biçiminde bir şey yapıp onun içine üfürdüğünde kuş Allah'ın dilemesiyle hayat bulmuş, canlanmıştır. Bu gerçek Kur'an'da şöyle bildirilmektedir. Ben size çamurdan kuş biçiminde bir şey oluşturur, içine üfürürüm, o da hemencecik Allah'ın izniyle kuş oluverir. Allah bilinen sebeplere bağlı olmaksızın bir canlı oluşturmuş, ona can vermiştir. Hiçbir evrim süreci yaşanmadan, aradan zaman geçmeden, ara aşamalar olmadan çamurdan canlı bir varlık oluşmaktadır. Bu, Allah'ın bir mucizesi ve evrime inanan Müslümanların açıklayamadıkları önemli bir gerçektir. Allah bir canlıyı var etmek için aşamalara ihtiyaç duymayandır. Buna çok benzer bir başka örnekse Hz. İbrahim'le ilgilidir. Ayetlerde Allah'ın cansız varlıklara mucizevi şekilde can verdiği bildirilmektedir. Hani İbrahim, Rabbim bana ölüleri nasıl dirilttiğini göster demişti. Allah ona, inanmıyor musun deyince, hayır inandım, ancak kalbimin tatmin olması için dedi. Öyleyse dört kuş tut, onları kendine alıştır, sonra onları parçalayıp her bir parçasını bir dağın üzerine bırak. Sonra da onları çağır, sana koşarak gelirler. Bil ki şüphesiz Allah üstün ve güçlü olandır, hüküm ve hikmet sahibidir. Bir diğer ayette ise Rabbimiz Hz. Musa'nın asasını yılana dönüştürdüğünü ve böylece ona büyücülerin hilelerini yok ettirdiğini bildirmektedir.
Bu ayetlerde bildirilen mucizelerin her biri Allah'ın dilemesiyle bir anda yaratılmıştır. Hazreti İbrahim'in canlandırdığı kuş da, Hazreti İsa'nın çamurdan oluşturduğu kuş da, Hazreti Musa'nın asasının dönüştüğü yılan da bir anda var olmuşlardır. Herhangi bir evrim sürecinden geçmemiş, sonsuz güç sahibi olan Rabbimizin dilemesiyle canlanmışlardır.